Çünkü neden?
Nereye gidiyorsun ha?
Abi iyi ki doğdun Taylan, iyi ki doğdun Taylan, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, mutlu yıllar sana.
Taylan, iyi ki doğdun Taylan.
Ağzını açsana abi.
Aç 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 oğlum aç.
Yok yok, açma açma.
Kaç lira ağzı? üç bin lira atan olursa ağzıyla açacak söz.
Bu arada Beypazarı aldık. Bir tane tekleme yarışması yaparız.
Hemen yapalım.
Ama bunu bence ayakta yapmayalım.
Alperen'in yatağına geçelim, yatak odasına.
<laughs> Mutfakta
<laughs> Hadi şu yemeğe başlayalım.
Mesela birisi bıraktı bir tane kurban, ilk vazgeçen diğerine beşer bin T L verecek.
Beşer bin T L.
Havale.
Tekte içeceğiz değil mi?
Ağzın dudakların ayrılmayacak bundan.
bedavaya mı içeceğiz peki bunu tekte?
Abi bu yarışma için bizim şu an yetmiş beş K istememiz lazım ya.
Taylan. Tamam hadi bunu bedavaya içelim, ikincisine bakarız.
Ciddi. Hadi Alperen gelsene şu yarışmaya.
<laughs> Ne oluyor oğlum?
Hala.
Beyler bir şey diyeceğim. Taylan Hoca kafa kafayız ha.
Evet.
Allah tamam. Biner lira ver Ertan.